Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Edgar'la boss savaşı oynayacağız. Başlayalım. Yanana kadar oynayacağız arkadaşlar. Hakkımızı kaybedene kadar yani. Bir kere yenildiğimizde videoyu sonlandıracağım. Bu da challenge olsun. Başlayalım. Hemen şöyle dibine gidip hasar vermeye başlayalım. Şöyle iki Edgar bir Bull var. Zaten zorluk normal olduğu için rahat geçeceğiz. Şöyle iyice hasarlarımızı verelim. Şöyle küçük robotları da öldürelim. Canı 135.000 kaldı. 125.000. Canını çok hızlı götürüyoruz. Bizim Bull erken ölüyor. Bu Bull'un ikinci ölüşü. Onun yerine daha düzgün bir adam olsaydı daha erken bitirebilirdik böyle. Şöyle canı 65.000 kaldı. 45.000 canı kaldı. Şöyle bir aksesuarımızı kullanalım. 5000 canı kaldı. 1000 ve öldü. Güzel. En çok hasarı ben vermişim 120.000'le. Sonra diğer Edgar. Bu zaten 3 kere ölmüş. Çok kötü oynamış. Devam edelim. Çıkış. İkinci karşılaşmamıza geçelim arkadaşlar. Bir kere yandığımız zaman videoyu bitireceğim. Bakalım çılgını geçebilecek miyiz? Şöyle 3 oyuncu da bulundu. Bakalım arkadaşlarımız kimmiş? Bir Surge, bir Jesse, bir Edgar. Güzel. Bence rahat geçeceğiz. Başlayalım. Şöyle bir aksesuar kullanayım. Tüh, öldük arkadaşlar. Bunu da geçeceğiz rahat. Hiç sıkıntı yok. Genellikle zorluk çılgında çok sıkıntı yaşıyoruz. Çılgına kadar kolay geçiyoruz yani. Şöyle hasarımızı verelim.
Kaçma kaçma, gel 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 gel. 200 bin canı kaldı arkadaşlar. 170 bin canı kaldı. 160 bin. 80 bin canı kaldı. 40 bin güzel. Canı çok az arkadaşlar. 25 bin canı var. Şöyle. Bitti mi? 5000 ve bitti. Güzel. Zor seviyesini de geçtik. Bir kere öldüm. O da acemiliğime denk geldi. Devam. Uzman seviyeye geçtik. Bakalım arkadaşlarımız kim olacak? Güzel bir Edgar, bir şeyli. Bunu da rahat geçeceğiz. Çünkü iki Edgar olunca rahat geçiliyor eller. Şöyle roketlerini fırlatsın. Hasar vermeye başlayalım. Öldük arkadaşlar. Niye böyle oluyor ya? Neyse devam. Bozuntuya vermeyelim. Çok yanına gitmemek lazım. Biraz uzaktan vurmak lazım. Senden öcümü alacağım kardeş. Güzel hasarlar verdik. 200 bin canı kaldı. 140 bin canı kaldı. 100 bin canı kaldı.
Boss öfkelendi arkadaşlar. Sıkıntı yok. Seni rahat geçeceğiz. İki takım arkadaşım da yok edildi bu arada. Bakalım ne yapacağım tek başıma. Bize sökmez numaralar. Gel. Şöyle bir aksesuar. 38.000 canı kalmış. 30.000, 20.000. Güzel. Uzmana da geçtik. Sıra neydi? Zorluk usta seviyesine geldik. Bakalım bunu geçebilecek miyiz? Güzel gidiyoruz şimdiye kadar. Şöyle bir Nita bir Shelly. Yine rahat geçeceğimizi düşünüyorum. Çılgınla biraz zorlanacağız ama onu da geçeceğimizi düşünüyorum. Şöyle hasar verelim. Şu küçük robotları öldürelim. Boss'un öfkelenme süresine 50 saniye kaldı. Öfkelenmeden canını bayağı azaltmamız lazım. Çünkü işler zorlaşıyor. Şöyle 220.000 canı kaldı. 210.000. Çok güzel. 180.000 canı kaldı arkadaşlar. Bunu da rahat geçeceğiz. Şöyle küçük robotları öldürelim. Boss öfkelendi. 150.000 canı kaldı.
Shelly mi? Evet. Shelly öldü, öldü arkadaşlar. Bir Nita bir ben kaldık. Haydi Nita, göster kendini. Şu boss'u almamız lazım. 770 canımız kaldı. Hayır. Kaç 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 kaç. Şöyle. Kaçıyor arkadaşlar ya. Şu küçüklerini alalım. 110 bin canı kaldı. Hadi. Aman aman, ölmeyelim ölmeyelim, sakın ölmeyelim. 65 bin canı kaldı. 60 bin canı kaldı. Koş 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 koş. Shelly de öldü. Ölmeyin arkadaşlar, ölmeyin ya. Lütfen. Kaçıyor ya, Allah'ım ya Rabbim. Kaçma lan, gel buraya. Gel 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 gel. Gel sana bir kavga edelim, gel. 10.000 canı kaldı. Neredeyse ölecek. Çok güzel. Bunu da geçtik arkadaşlar. Sıra çılgında. En çok hasarı Nita vermiş 156 binle, ben de 153 bin hasar vermişim. Gayet güzel. Son kaldı çılgın. Bunu da alırsak mükemmel olacak arkadaşlar. Bitireceğiz boss savaşını. Burada zorlanacağımı düşünüyorum. Zorlanacağımızı düşünüyorum. Bir Edgar bir Shelly geldi. Arkadaşlarına oynayışlarına bağlı olarak geçebiliriz. Kolay da geçebiliriz. Belli olmaz yani. 500 bin canı var boss'un. Haydi bakalım. Şöyle vuralım. Kaç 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 kaç. Vur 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 vur. Bizim Edgar öldü. Edgar ölme lütfen ya. Ölme ya. Ölme ki rahat alalım bunu.
Gel gel gel, kaçma, gel gel gel. Aha, bir yükü düştü. Şu yükü almamız lazım. Edgar aldı.
CEO of Brawl Stars. Hey guys.
380 bin canı kaldı. Haydi. Edgar ikinci yükünü aldı. Ulan bir yükü bize bıraksaydın ya. Aç gözlü. Şu küçük robotlara vurup canımı doldurmam lazım. Gel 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 gel, kaçma gel. Arkasından gidelim. Shelly'yi yok etti, öldürdü. Hadi Edgar ölme bakayım. Senin iki yükün var. Gel lan buraya gel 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 gel. Benimle uğraş gel.
Don't be salty. CEO of Brawl Stars.
Edgar sakın ölme. 3 yükün var senin. 250 bin canı kaldı. Bizim Shelly çok öldü ya. Ölme Shelly, lütfen ölme.
Yikes.
Senin yüzünden geçemeyeceğiz bölümü.
Don't look at me.
230 bin canı kaldı. Bence geçeceğiz arkadaşlar. Ne dersiniz? Bence geçeceğiz yani. Sıkıntı yok. Yine Shelly öldü. Bu Shelly bizi batırıyor ya. Yarardan çok zararım var Shelly. Edgar 5. yükünü aldı bu arada. Oh, tatlı hayat. Benim 5 yüküm olsaydı efsane olurdu ya. Şöyle bir aksesuar kullanalım. Hayır. 1000 canım kaldı. Hayır, öldüm ya. Tüh. Edgar'ın ölmemesi lazım. 5 yükü var onun. Ölürse 5 yükü de gider. Bu arada boss'un çıldırma süresine 1 saniye ve çıldırdı. Evet. Biraz zorlanacağız arkadaşlar. Geride kalan bölümde. Ölmememiz lazım. Şöyle hasarımızı verelim. Şu yükü alsam güzel olacak. Güzel. Şu yükü aldım.
100.000 canı kaldı. Hadi az canı kaldı. Hayır, tek kaldım. Aman. Kaç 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 kaç. 172 canım kaldı arkadaşlar. Kaçmam lazım. Kaç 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 kaç. Hayır. Güzel. Arkadaşım doğdu. O doğdu, ben öldüm. Dayan oğlum dayan. Kaç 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 kaç. Edgar da doğdu. Doğmama 9 saniye var. 8 saniye var. 6 saniye. Şu boss çıldırdığında gerçekten çok zor oluyor öldürmek onu. Ama deneyeceğiz. Pes etmek yok. Şu yükü alalım. Edgar yine öldü. Arkadaşlarım ölmeyin ya. Lütfen ölmeyin. Şöyle bir aksesuar kullanalım. Aha, tek kaldım yine. Hayır. Kaç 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 kaç. Ulan yine beni tek bıraktınız ya. Size ne desem azdır. Heh, güzel. Edgar doğdu. Canı 48.000 kaldı. Aslında alabiliriz de. Biraz zorlanıyoruz. Çıldırdığı için. Haydi 30.000 can. Haydi. 25.000 canı var. 22.000 güzel, haydi. 10.000 canı var. Şöyle atlayalım. 15.000, 8.000, 4.000. Çok güzel be. Bitirdik arkadaşlar. Çılgın seviyesini de geçtik. En çok hasarı verememişiz ama iki kere ölmüşüz. En azından en az biz ölmüşüz yani. İki kere ölmüşüz. Shelly 6 kere ölmüş. Diğer Edgar 3 kere ölmüş. Gayet iyi oynadık arkadaşlar. Bu bölümü bitirdik. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.